Ve sakın ha bu ırkçı emperyalizmlerin peşinden gitme dedim. Bir Müslüman namazda Fatiha okumazsa rekatı bile olmaz. Gayrı mağdubi aleyhim veleddâlin diyoruz. Sen bunları okul kitaplarından bile çıkarttırdın. Ne demek bu? Gadab edilenler ve dalalet peşinden gitmeyin. Gadab edilenler kim? Yahudiler, ırkçı emperyalizm. Dalalete düşenler kim? Hristiyanlar. E sen şimdi bizden beraber namaz kılıyor idin. Geldin şimdi selam verdin. Arkasından ben BOP eş başkanıyım. Siyonizmin bütün hizmetlerini yapacağım, üstlendim diyorsun. Öbür taraftan ne pahasına olursa olsun Avrupa Birliği'ne gireceğim. Onların müktesebatını benimseyeceğim. Onları kendime veli edineceğim, öncü edineceğim. Ya burada namazda ne söyledin, şimdi ne yapıyorsun? Kendine gel Tayyip. Ben konuşmalarımda bir yandan köy kahvesindeki kasketli Ahmet'i sarsıp başını duvara çarparken, bir yandan camiye gittiği halde hala AKP'ye aldanan sakallı Hüsnü'yü kafasından tutup duvara çarparken, münasip bir şekilde Tayyip'i de aynı şekilde duvara çarpıyorum. Bana bak Tayyip, bu ne hal? Hem İmam Hatip Okulu mezunuyum diyorsun, hem de namazlarını kılıyorsun ama bu namazda okuduğun şeyin neyse tersini yapıyorsun. Gidiyorsun, onlara hizmet ediyorsun. Onlara gözünü kestirmişsin. Onlar ne isterse onu yap. Onlar istemediği bir şey yapmıyorsun. Bu seni felakete götürüyor. Ülkeyi de felakete sürüklüyor. Benim söylediğim bu gerçekler karşısında onun buna cevap vermesi mümkün değil. Ondan dolayıdır ki bildiğiniz gibi bir takım konuşmalar yapıyor.
Evet.
Hiç konuşmamayı tercih ediyordu. Fakat şimdi her tarafta Saadet Partisi, Milli Görüş ayağa kalkınca bu sefer sabredemedi ve ileri geri konuşmaya başladı.
Oy kaybetmeye başladı.
Bu konuşmalar kendisine çok şey kaybetti. Sabrettiyse kendisi için daha iyi olacak. Akılsızlık yapıyor. Bunları yaptığı zaman ha demek ki bir de Milli Görüş varmış, Saadet Partisi varmış. Bütün millete bunu hatırlattığının farkında değil.
Yalnız sizin konuşmalarınızdan çok etkilenmiş. Belli ki artık şeyi kabul etmiyor. İmam Hatipliği değil de ben iktisatçıyım, ben ekonomistim diyor. Ve Türkiye ekonomisini anlıyor.
Allah Allah.
Son konu, dün Kazlıçeşme'deki İstanbul mitinginde ben iktisatçıyım size bir.
Allah Allah. Ha biz onun Amerikan Yahudi Üniversitesi'nden doktora, fahri doktora aldığını biliyorduk ama IMF'den ayrıca bir iktisat diploması aldığını bilmiyorduk.
Efendim,
Ne iktisatçısısın sen mi? IMF iktisatçısısın. Senin iktisatla ne alakan var? Bu ülkenin iktisadi yönetimiyle ne alakan var? Bunu ben milyon kere söylemiyor muyum? Bak sen bir defa ata binmek istedin, düştün. Atın üstünde yoksun. Atın üzerinde jokey var. O jokey de IMF. Sen at yarışı spikerisin.
Doların değeri düştü. Para kıymetlendi. Enflasyon düştü. Sarı at koştu. Kırmızı ata yetişiyor. Bu at yarışı spikerliydi. Sana ne düştüyse düşmediyse senin bunda bir dahlin yok ki. Sen götürmüşsün ekonomiyi IMF'ye teslim etmişsin. IMF dediğin adam Hayım Nahum doktrini uyguluyor. Seni İsrail'e vilayet yapacak. Onun için seni aç bırakacak, işsiz bırakacak, borca hissedecek ve dininden uzaklaştıracak. O bunun görevlisi. Sen götürüp milleti aldatıp İmam Hatipliyim diyerek anahtarı alıp götürüp ona teslim ettin. O da 5 senenin içerisinde Türkiye'yi mahvetti. Nasıl ekonomistsin sen? Hakikaten cehlin bu derecesi için insanın mutlaka gayret sarf etmesi lazımdır diye şairlerden birinin bir sözü var.
Evet.
Onun için ekonomideki bu facia, bu yıkım meydana getirmek için hakikaten bir insanın ekonomi ustası olması lazım. Uzman olması lazım.
Eğitim alması lazım. Yoksa olmaz.
Çünkü bu yıkım bu kadar <laughs> zamanda, bu kadar şiddete gerçekleştirmek. Bana bak ya sen, tarım zaten yok olmuş. Hayvancılığı yok etmişsin. Bütün sanayi yok ediyorsun. Milli hiçbir müessese bırakmamışsın. 2 milyon insanı köyden göç ettirmişsin. Şu 75 milyon insan hiçbir şey görmüyor. Bizim konferanslarda gösterdiğimiz karikatürleri biliyorsunuz.
Evet biliyorum.
Bu kendisi şimdi çıkmış, efendim bakın diyor, girdilerimiz arttı. Girdi dediğine sıcak döviz, ithalat. Bunlar bizi sömürmek için geliyor ya. Hem arttı da ne oldu? Nereye giriyor bunlar? Memlekete giriyor. Doğru gidiyor Akp asansörüne. Akp asansörüyle işbirlikçilere çıkıyor. Oradan da helikopterle Siyonizme gönderiliyor. Peki bütün bu katlarda oturan işçi, köylü, memur, esnaf bundan ne istifade? Hiçbir istifade etmiyor. Bunlar aç. Bugün memur 500 lira alıyor. Ev kirası 400 lira. 4 tane de çocuğu var. Başka hesap yapma lüzum var mı?
Mümkün değil. Gerek de yok zaten.
Ve işleri güçleri milleti aldatmak. Bir kısım basın da bunları desteklemek için bu aldatmaca.
Büyük bir kısım.
Evet. Bu aldatmaca iştirak ediyor. Efendim neymiş? Milli gelirimiz artmış. Yahu ne artıyor ya? Sen dışarıdan almış olduğun, ödediğin faizleri milli gelirin içinde sayıyorsun. Faiz milli gelirin içinde. Faiz dediğin dışarıya ödüyorsun. Bunun millilikle ne alakası var? Millete ne getiriyor? Hiçbir şey. Senin her yıl ödemiş olduğun faizi, resmen ödediğin faizi, sen de 200 milyar dolar ödüyor, onu kastetmiyorum.
Evet.
Sadece bütçeden ve resmi makamlardan ödemiş olduğun faizleri çıkartacak olursan bütçeden, senin milli gelirin her sene 40 milyar dolar azalıyor.
Evet.
Sen bu milleti eziyorsun. Efendim doların değeri bilmem düşmüş, Türk lirası kıymetlenmiş. Bundan büyük felaket olur mu?
Türk lirası kıymetleniyor ne demektir? Her şey ithal edilecek demektir. Yerli üretim yapılmayacak demektir. İnsanlar çalışmayacak demektir. Bunu IMF kendi planından dolayı böylece yapıyor. Sen bunu marifet zannediyorsun. Sen ne yapıldığını anlamıyorsun bile be. Sana biz konferansta verip anlatıyoruz. O konferansta da söyledim. Bak ben şimdi anlatacağım. Kendini avucumun içi gibi tanırım. Yine benim ne dediğimi anlamayacak. Çünkü bunları anlamak bir belli altyapı istiyor. Bu altyapısı olmadığından dolayı o sadece zannediyor ki ben söylerim olur. At yarışı spikerliğiyle bu işi devam ettirecek zannediyor. Yok arkadaş, bunu böyle götüremezsin. Neden? Çünkü şimdi 400 milyar dolar olan milli gelirin 200 milyar dolarını sen dışarıya veriyorsun. Bunun hesabını verdim ben kuruşa kuruşa.
Evet.
Diyorsun ki efendim ben bütçeden 40 ödüyorum diyorsun. O sene sonunda 50 oluyor. E peki sen bütçeden ödüyorsun ama Merkez Bankası'ndan ayrıca ödüyorsun 30. Öbür taraftan bütün karlı müesseselerin hepsini onlara vermişsin, kar diye ödüyorsun 30. Öbür taraftan sıcak döviz gelmiş, sıcak dövize veriyorsun 20. Öbür taraftan ithalatla ihracat arasında 60 milyar dolar fark var. Bu 60 doları bu milletin sen başka çalışmalardan alıp götürüp buraya veriyorsun. Alt alta koyduğun zaman 200 milyar dolar.
Yıllık dışarıya verdik.
Yıllık dışarıya vermiş olduğu para. Sen bunun için buraya getirildin. Hani sen varoşların adamıydın? Hani sen ezilenlerin adamıydın? Sen ezilenlerin bekçisisin, gardiyanısın, daha çok ezmek için geldin. Sen sadece işbirlikçilere hizmet ediyorsun. İşte rakamlar apaçık ortada. Bu 200 milyar dolar verince 75 milyon insana 200 milyar dolar kalıyor. Bu tabii yetmiyor. 100 milyar dolar borç alıyor her sene. Niçin? Gelecek sene daha çok faiz ödesin.
Evet.
Şimdi şu anda bu 200 milyar dolar dışarıya ödüyor ya. Eğer 5 sene geçecek olursa ödeyecek olan miktar 525 milyar dolar olacak. Milli gelirden fazla olacak. Hesaplar çok açık ortadadır. Bizim bu slogan, bu seçimdeki sloganımız ne? Bu böyle gitmez.
Böyle gitmez.
İflas etmiştir. Bunu yürütmesi mümkün değildir çünkü satacak bir şey kalmadı. Dağları, taşları, toprakları, her türlü milli mezhebi bir sattı, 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 sattı. Yine de bu borçları, bu faizleri ödüyor. Hepsini dışarıya veriyor. Bizim insanımız ne yapıyor? Aç kalıyor. Bak bu Tayyip ne yapmıştır? Size canlı misalle söyleyeyim. Birçok defa ifade ettim. Söylemekten kendimi alamıyorum. Şuradan 2 kilometre ileriye giderseniz Mamak'ın varoşlarında Doğu Anadolu'dan göç etmiş olan köylüler var. Bizim Saadet Partisi Hanımlar Komisyonu boyun oraları dolaşıyor. Yardım götürüyor, hallerini hatırlarını soruyor. Çünkü düşkünlerle meşgul olmak Allah'ın rahmetini getirir. Bundan dolayı onlara bilhassa özel itina gösteriyor. Gelip bana anlatıyorlar gördüklerini, ben gözyaşlarıyla dinliyorum. 2 kilometre burası devlet merkezi Ankara.
Evet.
Bir tanesini ifade edeyim. Gelmiş Güneydoğu Anadolu'dan, ekerse daha çok zarar ettiği için. Yoksa varlıklı, refah içerisinde yaşayan kendi köyünde mesut bir insan idi. Hastalanmış 65 yaşında. 6 tane insana bakmaya mecbur. Bunlardan bir tanesi de 8 yaşında bir kız çocuğu, bir müddet evvel vefat etmiş olan abisinin çocuğu yanına sığınmış. Duvar yapacak, biriket yapacak imkanları yok. Naylondan bir bölme yapmış. İçerisine pılı pırtı koymuş. 6 çocuğu yatırmış. Şayet sağlığı müsaade ederse gidiyor ya dileniyor veya bir ayak işi yapıyor. Bunlara ekmek peyniri getirmek için çalışıyor. Şimdi Hanımlar Komisyonu gidiyor, 8 yaşında kız çocuğuna soruyor. Evladım sen okula gidiyor musun? Evet gidiyorum. Okulun nerede? 2 kilometre uzakta. Nasıl gidiyorsun? Okulun minibüsü var ama parayı veremediğim için yarım saat yürüyorum. Okulda kantin var, param olmadığı için yemek yiyemiyorum. Bu amcam hastadır. Benim babam öldü, bunun yanına geldim. Bana da bakıyor, sabahları bir tek zeytin veriyor. Okulda yemek yiyemiyorum. Akşam üzeri tekrar yarım saat yürüyüp geliyorum. Ve geldikten sonra onuruma yediremediğim için ben okulda yemek yedim diyorum. Akşamleyin doğru bir şey yiyemiyorum. 8 yaşında bir kız çocuğu. Günde 4 kilometre yol yürüyor. Bir zeytinden geçinmeye mecbur kalıyor. Bu bir tek kız çocuğu değil, bu çocuk bizim çocuğumuz. 2 milyon insan barajlara gelmiş bu AKP döneminde.
Tarım politikaları.